Merhaba, iyi günler. Bugün bizim VoIP panelinin tanıtımı, kullanımını size göstereceğim. Size gönderilmiş otomatik kayıttan sonraki adresten giriş yapıyorsunuz. Bu VoIP SIP Call olur, voip merkez olur, yurt dışı VoIP olur. Ama bizden geldiğini zaten siz biliyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra size gelen maildeki bilgilere göre kullanıcı adı ve parolayla giriş yaptıktan sonra şu anda kendi müşteri panelinizde bulunmaktasınız. Tabii ki bu paneli en iyi Firefox'la, yani Mozilla Firefox'la en iyi verimi alabildiğinizi belirtmek isterim. Anlık çağrılar kısmında o an canlı olarak yapılan çağrıları görüntüleyebildiğiniz, takip edebildiğiniz ekran oluyor. Kredi satın al kısmında isterseniz kredi kartı, ATM kartıyla canlı destek kısmından bizimle iletişime geçerek hemen 30 dakika içerisinde yükleme yapılmaktadır. Unutulmaması gereken birkaç şey var. Burada birincisi en az 50 TL yükleme yapılır kredi kartı veya ATM kartıyla ve en fazla 150 TL'dir. Bunun haricinde kredi kartıyla ödeme yaptığınızda 3D'lidir. Yani güvenlidir. Onu belirtmek isterim ve direkt bankanıza yönlenerek onun panelinden ödeme yapmaktasınız. %3 komisyon kesilmek artı o anki kuru neyse o hesaplanarak krediniz hesabınıza yüklenmektedir. Bunun haricinde Skrill ile ödeme yapabilirsiniz. Skrill hesabınız varsa Skrill hesabınıza girerek alıcı ID, yani parayı göndereceğiniz kişinin ID'si burada yazmaktadır. Bunun haricinde Skrill hesabınız yoksa Skrill hesabı açabilir ve oradan kartınızı tanımlayarak kartınıza da ödeme yapabilirsiniz. Buradaki komisyon oranı biraz daha yüksektir diğerine göre. %15 komisyon oranı alınmaktadır. Bir diğer seçenek ise banka havalesidir. ATM'den yaptığınız havaleyi herhangi bir komisyon yapılmaz. Sadece normal kur hesaplanarak TL'den Euro'ya direkt yüklemesi yapılır. Her türlü, yani kredi kartı zaten canlı destekle bağlantılı olduğunuz için diğer iki şekil seçeneklerde Skrill veya banka havalesinde ya canlı destek veya destek iletişim kısmından kullanıcı adınızı yazarak ve ne kadar havale yaptığınızı, ödeme yaptığınızı belirtirseniz çok kısa bir süre içerisinde krediniz yüklenmektedir.
Kredi geçmişinde ise daha önce size yüklenmiş olan kredi ve miktarını görürsünüz. Tarifeler kısmında mevcut sistemdeki iki tane farklı tarifi vardır. Biri dakika bazlıdır. Onda minimum 10 euro yükleme yapılır. Euro bazında söylüyorum. Diğerinin ise saniye bazlıdır. Onda da minimum 150 euro yükleme yapılmaktadır. Her iki tarifenin de farkını burada görebilirsiniz. SIP hesapların kısmında ilk girdiğinizde herhangi bir SIP hesabı yoktur. Yani arama gerçekleştireceğiniz hat tanımlanmamıştır. Burada yapacağınız sadece göstermek istediğiniz caller ID, yani aradığınız kişinin telefona görünecek numarayı belirtmenizdir. Örnek olarak ben 49 Türkiye'dir, 49 Almanya'dır. Örnek Almanya 711. Ben bu hesabımla arama yaptığım zaman karşı tarafta görükecek numarayı belirliyorum. Yani siz bu hesapla arama yaptığınız zaman 47 ile başlayan şu an gördüğünüz arama yaptığınız zaman müşteriniz veya arkadaşınız sizi 49 711'li bu direkt Stuttgart'ın numarasını ekranda görecektir. Tabi bunu 90'lı yaparsanız Türkiye olur, 1 yaparsanız Amerika olur gibi burada farklı ülkelerin alan kodları da bakabilir, görebilirsiniz. Şimdi biz burada ne yapmış olduk? Bir SIP hesabı oluşturduğumuz için bunu Xlite veya herhangi bir VoIP programına veya Android, Mac, iPad gibi herhangi bir tane VoIP programına bu bilgileri girdiğimiz takdirde çalışacaktır. Bu konuda bilginiz yok ise kurulum video kısmında programa göre size orada nasıl kurulduğunu anlatmaktayız. Şimdi bu kısmı geçtik. Kurulum videosunu dediğim gibi girip kendiniz izleyebilirsiniz. VoIP global hat tahsisinde bizim firmamız yurt dışında, Almanya örneklem olarak alayım. Almanya'nın belirli şehrinde size gerçek geri dönüş numarası sağlamaktayız. Yani o müşteri o numarayı gördüğünde size sağladığımız, satın aldığınız öyle söyleyeyim. O numaraya geri döndüğünde sizin VoIP hattınıza geri çağrı gelecektir. Veya şöyle söyleyeyim. Yurt dışı demeyelim, Türkiye'den bir Ankara numarası aldınız. VoIP'inize tanımlanmıştır bizim tarafımızdan. Müşteriniz veya akrabanız size Ankara numarasını aradığında Ankara'da yaşıyormuş gibi telefona cevap verebiliyorsunuz. Bu tabii ki belki Türkiye'de çok mantıklı gelmeyebilir ama yurt dışı için çok mantıklıdır. Çünkü yurt dışından Türkiye aramak çok pahalıdır. Yurt dışındaki Türk aileler, örnek olarak Türkiye'den bahsediyorum ama bu herhangi bir ülke olabilir. Sizi aradığında sanki siz o ülkede yaşıyormuş gibi Daha uyguna aramış olur ve size her yerden ulaşabilir. Bu konuda daha fazla bilgi istiyorsanız canlı destekten bizimle iletişime geçmenizde fayda vardır. Çağrı raporunuzda yapmış olduğunuz bütün çağrıları burada listeleyebilirsiniz. Ve şu anda bu bir demo hesabı olduğu için burada görünmüyor. Burada normalde hangi SIP hesabını aradığınız zaman gösterdiğiniz telefon numarası, aranan telefon numarası, yani sizin aradığınız kişinin telefon numarasını görürsünüz. Bir yanda süre, konuştuğunuz süre ve toplam maliyetini burada size otomatik olarak hesaplanmaktadır. Webten arama kısmında herhangi bir program masa üstüne indirip kullanmamak istiyorsanız, bir SIP hesabı oluşturduysanız ve Firefox, yani Mozilla Firefox kullanıyorsanız, kullanmıyorsanız bunu indirip kurmanız gerekmektedir. Bu zaten çok basittir. Bunun takibinde eklentiyi indirip kurmanız gerekmektedir. Bu da aynı Firefox gibi çok basittir. Bu her ikisini sırayla yaptıktan sonra birkaç saniye bekliyorsunuz veya sayfayı tekrardan yeniliyorsunuz, webten arama kısmını ve burada ist registriert yazısını gördüğünüzde bu hesabınızla, yani VoIP SIP hesabınızla bu caller ID ile arama yapabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken ülke alan kodu neyse, Türkiye için atıyorum 90, Almanya için 49, çevirerek arama yapabilirsiniz. Bir örnek yapalım. 90 212 bir numara arayalım. Burada herhangi bir ayar dediğim gibi yapmanız gerek yok. Bu bir reklamdır.
Değerli müşterimiz, hafta içi saat 19'dan sonra ve cumartesi pazar günlerinde telefon.
Şu anda gördüğünüz gibi bağlandık. Buradan telefonu kapatıyoruz. Buradan başlatıyoruz. Buradan konuşmayı arka planda tutabiliyoruz. Tabi buraları inceleyebilirsiniz de. Gördüğünüz gibi aramamızı yaptık ve kapattık. Şimdi canlı çağrıları tabi desktop olduğu zaman daha iyi takip edebilirsiniz. Çünkü buradan hem oraya geçerseniz çağrınız kopar. Ama mesela çağrı raporumuza bakalım. Çağrı raporumuzda şu SIP hesabımızla bugün saat 19.31'de 711'li, yani yurt dışı 49 711 gösterdiğimiz numarayla Türkiye'deki bu telefonu 24 saniye boyunca bağlı kaldık ve toplam maliyeti 0.012. Çağrı raporu, global hat tahsisi, webten arama. Programlar kısmında da indirmek istediğiniz eyebeam, zoiper, 3CX, Linphone gibi Windows için, Android, Mac gibi farklı işletim sistemleri, telefon için veya direkt sadece laptop, bilgisayar gibi programı buradan indirebilir, kurabilirsiniz.
Destek ve iletişim kısmından bizimle mail yolu veya telefon yoluyla veya webten direkt mail atarak bizimle iletişime geçerek size en kısa zamanda cevap vermekteyiz. Dediğim gibi kurulum video kısmında ise hangi programı kuracaksanız ona göre burada her 3 tane farklı seçenek vardır. Seçeneklerin herhangi birine basarak o programı da bilgisayarınıza indirdiyseniz tanıtım videomuzu izleyebilir ve hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Herhangi bir sorun olduğu takdirde canlı desteğimiz çevrim dışı bile olsa telefon numaranızı ve mailinizi yazıp size dönüş yapmaktayız. Bunun harici gün içerisinde zaten online olan arkadaşlarımız da olduğu için size her zaman destek vermektedir. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.